Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda Escaping the Prison, hapishaneden kaçış flash oyununu oynayacağız. Bakalım hapishaneden kaçabilecek miyiz?
Oh, you. You're free to go.
Hey, gitmekle serbestsin.
<laughs> Not really.
<laughs> Kafa buldum. Sana bir paket var.
Don't get your hopes up.
Çok heyecanlanma.
We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
İçinde kullanışlı bir şey var mı diye kontrol ettik.
What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job. See you around. Free to go.
Tabii ki kontrol ettim diyor, içinde bir, iyi kullanışlı bir şey var mı diye. Eğer kontrol etmezsem işimden olurum değil mi? <laughs> İyi ki kontrol etmiş içinde kullanışlı bir şey var mı diye. Hapisteki bir adama gönderilmemesi gereken hiçbir şey yok içinde açıkçası. Nitrogliserin, ışınlayıcı, kazıcı, cep telefonu, roket launcher, e, levye. Ne olabilir ki? Nitrogliserin. Yok, nitrogliserin değil mi bu? Başka bir şey mi? Zaman mı durdu? Oo. Ha, evet, zaman durdu. Gayet mantıklı bir seçenek. Hop, amcanın elindeki yemeği de kaptık. Elimizi kolumuzu sallayarak çıktık valla. Galiba ilk seçenekte olayı çözdüm. Derken öldüm. Öldük. Niye? Side effect'i baş ağrısı, hızlı bir e, kalp krizi, bilmem ne falan filan. Çok güzel. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bence kazarak gidelim. Gayet mantıklı. En klasik yöntem hapisten ka- kazarak kurtulunur. Ha tabii en alt katta değilsek kötü oldu. Daha da aşağı, kanalizasyona. <laughs> Oho, düştüğümüz yere bak ya. Aha, kaçıyorum. Ne yapacağım? Aşağı. Ee, kaçabildim mi? Oo, çok geç kaldım seçmekte. Nereye gittiğine bakmak her zaman iyi bir seçenektir diyor. Dur bakalım, drill bir kalsın o zaman. Işınlayıcı.
Ready?
Başardık.
Fire!
Oo.
Oh, man.
Işınlandığımız yer süper. <laughs> Poligona ışınlandık. Böyle bir şey olabilir mi? Ee, bazuka.
Hmm? What?
Hmm. Çok haince baktı. Ama böyle bir şans olamaz ya. Böyle bir şans olamaz. <laughs> Nereye hedef aldığına dikkat et diyor. Peki bazukada seçenek yoktu değil mi? Işınlanıcı E'ye. Kapıyı, camı. Camı. Aşağı niye atlıyorsun ya? Aptal adam. Kapıyı. Oo. Bu olmadı. Ben niye bunu yapamadım? Galiba bu sefer olacak. Daltonlar olsa kaçmıştı şimdiye kadar ya.
Huh?
Hop. Onu da yakaladık.
Tie. Hey, he's escaping.
Amanın daha fazla geliyor. <laughs> Çabuk çabuk çabuk. Bir seçenek. Sandalye. Yukarı çık. Ee, bu tarafa. Haydi daha yukarı çıktık ya.
Hmm.
İp. Paraşüt. Ve aç. <laughs> Hadi canım. Ee, bu. Pompa. Hmm, bu gayet mantıklı bir seçenek. Pompa ile olur gibi. Evet. Koş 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 koş. İşte bu. İşte bu. Bu ne? Aa, bununla kaçmayı başardık. Başka şeyler deneyebiliyormuşuz. İp. Zıpkın.
Ah. Ah.
İpten çıplak elle kaymak.
Huh?
<laughs> Gerçekten bu sefer çok üzüldüm ama adam için ya. Kendini kontrol etti, gayet iyiyim dedi. Kamyon çarptı. Oo.
Oh, look, you're back.
<laughs> Oo, geri geldin diyor. Ha, burada, burada pardon, bunların hepsini denemiştik. En baştan başlayacağız.
Hmm?
Evet. En başından başla. Peki E'de sanki daha fazla seçenek vardı. E'ye, kapı. Şimdi şurada bir What is Matrix gerçekleştireceğiz.
Hmm?
Hop, ikisini de hallettik. Evet, kapıdan gir.
Ty. Hey, he's escaping.
Şimdi sandalyeyle yukarı çıkarsak eğer bitiyor. Belt of Grenades.
Go check yourself. What the?
What the? <laughs> Tamam, burada başka seçenek yokmuş. Ee, Rocket Launcher'da başka yoktu. Telefon. Telefonu denemedim. Avukat.
Witness, please continue your testimony. Okay. I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Oo, o ünlü <laughs> çizgi film oyun karakteri.
Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Hmm, deliller. Hiçbirisi işe yaramıyor galiba. Boşuna yapıyorum. Doktorun analizini verdik, kaseti verdik, bunu verdik, planı verdik. Al. Al bunu da.
Take that! Is, is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What? What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious.
Torbanın içinde bulunmuşuz biz. Diyor ki torbanın içinde eğer kendi kendine saklandıysa nasıl dışından bağladı?
This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body.
Çünkü başka biri bağladı. Doktor raporuna göre her tarafı yara bere içindeydi.
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But, but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now. You guys can't, you can't, this, this can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial.
Vay be, adam bizim suçsuzluğumuzu ispatladı.
However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin.
Not guilty. Vay be, bu en temiz çıkış oldu galiba. Ee? Para arabasının peşinden mi koşuyor yoksa bu? Drill. Son yapmadığımız bir tane kalmıştı. Evet, buraya yapıştıktan sonra levye, hayır. Opacitator. Duvarların içinden geçebilirsin. Çok güzel. Oo, ben bunun sonunu biliyorum galiba. Tahmin edebiliyorum. Evet. Levye. Daha da in. Ha, kaçmaya başladığımız sahne bu, evet.
Uh... Uh...
Kaç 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 kaç. Aşağı. Niye yakalıyorlar beni ya? Oo. Ee, Get ready. Ne için? Hazırım ama ne yapacağım bilmiyorum. Çok korkuyorum. Ne yapacağım? Klik. Yukarı git dersem yukarı git dersem ne olur derken Peki burada aşağı git dersem ne olur? Brawl reference. Yok, biz deminkini yapacağız belli. Aşağı. Hadi yavrum, bunu başarabilirsin. Tipler de süper ya. Yukarı. Duvardan takla. Klik klik klik. Kaç kere klikleyeceğim acaba, çok merak ediyorum. Başka? <laughs> Bu mükemmelmiş. Umarım kaçarız. Kaçmayı başarırız. Oo, en havalı bitiş bu oldu. Üç şekilde kaçtık <laughs> kardeşlerim. Bu kadar yeter herhalde. Gerçekten eğlenceliymiş ya. Yani tam da oyun denemez ama resmen bir çeşit mini çizgi film gibiydi. Eğer bu tarz oyun öneriniz varsa lütfen bu oyunun altına herhangi bir yere yorum olarak bana yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.